İstanbul için en güzel yer neresidir? Nereden İstanbul bütünüyle hissedilir dediğinizde ben birinci sıraya Salacak'ı yazabilirim.
İstanbul'da burada hem bakışırsın, hem halleşirsin, hem hesaplaşırsın, hem türlü türlü ilişki içinde olabilirsin.
Dünyada görmesi gereken pek çok yeri gördüm. Ama dünyada şöyle manzara denildiğinde, yani durup şöyle karşıyı seyretmek istediğin yer neresidir en güzeli denildiğinde hiç şüphesiz ki Salacak'tır derim.
Şu sınırlar içine girdiğiniz zaman, yani Harem'le Mimar Sinan'ın eseri olan Şemsi Paşa Camii arasındaki bölgeye girdiğiniz anda Salacak dünyasına, o sihirli dünyaya giriyorsunuz ve aslında bütün dünya da arkanızda kalıyor.
Müthiş bir suyla buluşma mekanı. Hemen karşınızda Tarihi Yarımada var. Kız Kule hemen dibinizde. Kız Kulesi ile ikisi arasında kurduğunuz ilişki çok yüksek. Orada da yine suyun kenarına kadar gelip kalıyorsunuz. Keşke orası biraz daha zengin olsa.
Kaldırıma sıkışmış bir Salacak, bir tarafında haremin hala metruk bir halde şehirler arası otobüslere hizmet ediyor olması gerçekten İstanbul için talihsizlik. Dolayısıyla bu alanın mutlaka tasarlanması gerektiğini ve bu konuda çalışma yapmamız gerektiğini arkadaşlarımla konuşmuştuk ve bu konuda çalışmalar başlattık.
Şehrimizin kimliğini güçlendirmek ve dünyada tanınabilirliğini arttırabilmek için on sekiz Haziran'da yarışma yöntemiyle tasarlanmasına karar verdik. Üsküdar Meydanı'nın bitiminden başlayarak Salacak bölgesini içine alıp Harem Meydanı ile beraber iki kilometrelik alanı yarışmacıların tasarımına sunuyoruz. on dokuz Eylül'de kolokyum ödül töreni ile yarışmanın bitiminden itibaren vatandaşlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarının görüşleri alındıktan sonra hızlı bir şekilde uygulama müdürlüğüne iletip projeyi sonlandırarak vatandaşlarımıza açmayı planlanmaktayız.
Hem birçok yaratıcı insanın, mimarın katılmasına fırsat tanıyorsunuz ve İstanbul'un şekillenirken aslında karma bir duyguyla, jürinin katılımıyla ki dönem dönem bunların biraz daha halkın da katılımıyla yönetilmesini isteyeceğiz. E böylesi bir süreç başlatıldı. Açıkçası ben de merakla bekliyorum. Salacak'ı çok önemsiyorum. Üsküdar'ı önemsiyorum.
Sahil yapıldığı zaman bize o zaman otoban gibi gelmişti. Hakikaten çok geniş, şahane bir yer. Denize doğru biraz daha doldurdu oraları. O Üsküdar'a gerçekten ciddi bir soluk verdi. Ama şimdi baktığım zaman sahil yolunun kapatılması, trafikten arındırılması ve insanlara ayrılması gerekir diye düşünüyorum.
Benim kendi şahsi fikrim o yaya, yani tamamen sayfiye yeri olmasından yanayım ben. Yani araç trafiğine kapalı olmalı bence. Çünkü insanlar büyük şehrin koşturmacasından nefes alamıyorlar. E, nefes alınacak yerler çok az. O Harem Salacak sahil şeridi de bunlardan birisi, İstanbul'un en güzel yerlerinden birisi. Oranın tabii ki yeni bir düzenlemeyle yapılması ve insanların nefes alması çok iyi olur diye düşünüyorum.
Şurada tribünler dediğim bir yer var Salacak kitabımda. Orası daha temiz, daha albenili bir yer olabilir.
Oradaki görünen o oturma basamakları yenilenebilir. İnsanlara farklı alternatifler sunulabilir. Yeşillendirme yapıldı aslında. Siz de görmüşsünüzdür. İskele tarafında bir ağaçlandırma var ama benim tercihim çim. İnsanların toprağa basabilmesi. Hani saksılarda bir ağaçlandırma pek tercihim mi değil.
Bu meydan çalışmalarında daha çok yeşil alanlara, ağaçlıklara önem verirsek, dikkat edersek inşallah daha güzel olur.
Salacak'la Kız Kulesi bütünleşmiş iki alan. Birbirlerinden ayrı düşünmek zaten imkansız halde. Ve ayrıca Salacak sahilinin de en az Kız Kulesi kadar güzel bir manzarası var.
Tarihsel sürece baktığımız zaman da neredeyse şehrin tarihine eşdeğer bir tarihi var Kız Kulesi'nin. iki bin beş yüz yıllık bir geçmişe uzanıyor. Kız Kulesi ünik bir yapı. Yani dünyada eşi benzeri olmayan tek yapı statüsünde. Dolayısıyla hani buradaki projeyi tasarlarken herhalde birinci noktalardan birinin bu olması gerekiyor.
Ben üç yüz altmış beş gün buradayım ve üç yüz altmış beş gün Kız Kulesi'nin kıştaki karın altındaki halini, sisin içindeki halini, yağmur yağdığındaki halini, gün batımındaki, gün doğumundaki halini hepsine tanıklık etme şansı buldum. Dışarıdan da Kız Kulesi'ni izleseniz, Kız Kulesi'nden de İstanbul'u izleseniz enfes bir manzara vardır. Her gün büyüler sizi. Ben on senedir büyüleniyorum.
En muhteşem ilhamı bizlere nakşeden, bizlere ilham eden, bizlere veren bir semt olarak ben Salacak'ı anlatmaya çalışıyorum.
Üsküdar ressamlar şehridir. Üsküdar'ın adı odur. Üsküdar ressamlarıyla ünlüdür.
Bence ışık ve ses dünyaya bu bölgeden, Salacak'tan yayılıyor. Aynı zamanda Salacak dünyanın kalbi.
Üsküdar'ın güzelliği dünyaya bedel. Kız Kulesi gelin gibi özel mi özel. Martıların, dalgaların, serin suların, şarkıların, türkülerin güzel mi güzel.
Arka tarafta harem var. Haremi herkes duymuştur zaten. Anadolu'ya açılan kapısı aslında İstanbul'un otobüslerle. Tabii kim bilir ne ayrılıklar, ne kavuşmalar oldu burada. Anlamlı bir yer e, Salacak için harem.
Gözyaşı müzesidir orası. Orada insanlar sevinçten gözyaşını akıttı. Orada insanlar hüzünden gözyaşını akıttı. Çeyiz sandıkları geldi oraya biliyor musun? Askere uğurlandı orada bu ülkenin gençleri. Orası müze olacak. Salacak'ta balıkçı barınağı vardır. Ben orayı çok severim. Gidin o balıkçıların o güzel halini görün. Orayı kendi elleriyle, çiçeklerle güzelleştirmişlerdir. Yolun altındadır. Oranın gerçek sahibi onlardır, size söyleyeyim.
Balıkçı Barınağı sanırım çok çok uzun zamandır burada kalan nadir eserlerden biri diyeceğim. Eser demek istiyorum çünkü günlük hayatın ve halkın bize bıraktığı bir eser ve dededen toruna bir meslek burada devam ediyor hala.
Şurada biz bizeyiz. yirmi milyon bir arada yaşamaya çalışıyoruz. Salacak kimindir, Salacaklı ne demektir? Bütün bu tartışmalar her daim olduğu gibi Salacak'ta olmak için çabalayan herkes içindir.
İzole olmadığımız, birlikte olduğumuz ve hep birlikte yaşadığımız alan işte o kamusal mekan dediğimiz kent meydanları ya da o sahiller ulaştığımız son nokta.
Bu şehirde en az altı yedi milyon çocuk yaşıyor. Onun için bu meydanları yapanlar mutlaka o çocukların oynayabileceği alanı yaptıktan sonra onun oynayabileceği imkanları da sağlamak lazım. Ben meydan yaptım, isteyen gelsin. Değil, o ortamı da sağlamak lazım.
Cemal Süreyya'nın bir sözü vardır, çok severim. Der ki, masal dinlemeden büyüyen çocuklar kedi resmini cetvelle çizer. Yani bir meydan tasarlamak önce cetvel alıp çizmek değildir. Önce onun masalını dinleyeceksiniz.
İşte bizim betondan kurtulmamız lazım.
Yani beton ve asfalt varsa zaten orada sen demokrasi, düşünce özgürlüğü, adalet arama.
iki bin üçten beri buralarda yaşıyorum. doksan altıdan beri de burada çalışmaya başladım ve Boğaz'da yüzmek ne demekmiş öğrendim. Olağanüstü bir şey. Bence keşke hepimiz o suya adım atabilsek ya da o sudan şehre bakabilsek.
Üsküdar, o Salacak Sahili ve Harem, İstanbul'u en güzel seyreden o bölgenin ciddi bir tasarımla buluşmasını, halkımızla bunu paylaşmak ve bir an önce de İstanbul'u oraya hediye etmek istiyoruz.